Günümüzde insanlarda işte ayaktaki ödemler, bunun dışında ayaktaki dolaşım bozuklukları olabiliyor. Buna ne deniyor? Venöz yetmezlik deniyor. Ve bu neyi tetikliyor? Ayaklarda, özellikle bayanlarda, hatta buna öğretmen hastalığı da denir. Çok fazla ayakta durdukları için dolaşım bozukluğu, yani venöz yetmezlikte lahana kürü yakında çıkacak lahana.
Ayakta durmak için.
İki tane büyük lahana yaprağını ne yapacaklar? İşte 3 bardak suda 15 dakika kaynatıp içecekler. Hem ayaklardaki ödeme karşı hem de venöz yetmezliğe karşı. O bir de ağrı yapar onlar. Hatta öyle ileri gider ki bu rahatsızlık, özellikle diz kapaklarının biraz böyle 5-6 santim yukarısı sağ tarafta dışa doğru noktasal bölgesel yanmalar oluşur.